Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Ben Mert Akın. Kaldıraç kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımızı ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün size anlatmak istediğim konu İngilizce öğrenmek ile ilgili. Nasıl İngilizce öğrenirim? İngilizce öğrenirken önemli noktalar nelerdir? Ben İngilizce öğrenirken nelere dikkat ettim? İngilizce öğrenirken hangi konulara daha çok ağırlık vermeliyiz? Bu konuları konuşacağım. İlk olarak benim söylemek istediğim şey, eğer İngilizce öğrenmeye çalışıp başarısız olduysanız ya da istediğiniz gelişmeyi sağlayamıyorsanız mutlaka devam edin, öğrenmeye devam edin. Çünkü vazgeçtiğiniz zaman herhangi bir gelişme göstermeyeceksiniz. Bundan dolayı hangi konularda, hangi noktalarda eksiğinizin olduğunu kendiniz daha iyi tayin edebilirsiniz. Mümkünse başkalarından da yardım almaktan çekinmeyin. Her zaman yardıma açık olun. Başkalarından bilgi almaya mutlaka açık olun. Tavsiyelere açık olun. Eğer şu anki durumunuz öğrendim ama daha çok geliştirmek istiyorum diyorsanız videonun devamında da benim de yapmam gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Bundan dolayı videoya başlamadan önce, konulara sıralamadan önce gayretli olmanız en önemli nokta her iş için. Dil öğrenmek de aynı şekilde zor bir süreç. Herkes için aynı hızda veya aynı yöntemlerin geçerli olacağı söylenemez. Herkes için farklı bir yöntem olabilir. Bu yüzden vereceğim tavsiyeleri birebir almanın yanı sıra kendinize göre de uyarlamanız sizin için en uygun yöntemi bulmanız için faydalı olacaktır. İlk olarak bahsetmek istediğim konu İngilizce öğrenirken Dilin yapısını incelemeniz. Dili oluşturan öğe çok fazla öğeler var. Sözcükler, kelimeler, fiiller, yapı taşları, farklı sesler, farklı deyimler, farklı zaman türleri, farklı ekler olabilir. Bütün bunları oluşturan temel birim ise kelimeler. O yüzden herhangi bir dil, İngilizce de olsa, başka bir dil de olsa, bir dili öğrenirken kelime bilginiz o dille ilgili olan yeteneğinizi önemli ölçüde belirleyecektir. Bu yüzden her ne olursa olsun, ister grameriniz harika olsun, ister telaffuzunuz harika olsun, kelime bilginiz yeterli değilse kullanacağınız kelime sayısı az olacağı için anlatabileceğiniz, ifade edebileceğiniz durum ve koşullarda kısıtlı kalacaktır. Bundan dolayı kelime bilgisi oldukça önemli. Mümkün olduğu kadar farklı kelimeler öğrenmeye, öğrendiğiniz kelimeleri de adapte etmeye kendinize çalışınız. İkinci olarak kelime en basit yapı taşı olarak ele aldığımız zaman dil öğrenmede 4 tane dal var. Sınavlara da girdiyseniz eğer fark etmişsinizdir. Dinleme, yazma, okuma, konuşma. Bu 4 yapının girdi ve çıktı olarak ayırırsak dinleme ve okuma giriş, konuşma ve yazma çıkış olarak tanımlayabiliriz. Girdilerde dinleme ve okuma önemli çünkü bu girdilerin boyutuyla, bu girdilerin önemiyle çıktılarınızın kalitesi daha kaliteli olacaktır. Yani okuma ve dinleme size katkısı yazma ve konuşma üzerinde oldukça etkili olacaktır. Çünkü ne dinlersiniz, ne okursanız onu konuşup onu yazabilirsiniz. Dinlemediğiniz veya okumadığınız size bilgi girişi olarak Ortada olmayan bir şeyi konuşamazsınız da yazamazsınız da çünkü öyle bir veri sizde bulunmamaktadır. O veri girişi sizde yoktur. Bundan dolayı her dört birimin dördü de çok önemli. Girdileriniz de çok önemli. Bu girdilerin kalitesiyle beraber çıktılarınızın da kalitesi doğru orantılı olacaktır. İlk olarak dinlemeden bahsedeceğim. Dinleme bizim kolaylıkla yapabileceğimiz işlemlerden birisi. Başka bir işlem meşgulken bile o anda gerçekleştirebileceğimiz bir olay. Ben de üniversiteye hazırlanmadan önce İngilizce ile aram çok kötüydü. İngilizce bilmiyordum. İngilizceden hatta nefret ediyordum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir yılda hazırlık bölümünde okudum. Bu süreç boyunca ciddi anlamda kaliteli bir eğitim aldığımı düşünüyorum. Burada da aynı şekilde listening kısmı verilen eğitimin önemli bir parçasıydı. İlla ki önceden kaydedilmiş bir kayıttan ziyade başka birisinin İngilizce konuşması, öğretmeninizin İngilizce konuşması, arkadaşınızın İngilizce konuşması, bunlar da bir dinleme aktivitesi olarak düşünebiliriz. Kategorilere ayıracak olursak dinlemeyi birçok çeşitte, çok farklı çeşitlerde dinleme yapabilirsiniz. Benim bireysel olarak tercih ettiğim, müziği çok sevdiğimden dolayı müzik dinlemek benim çok hoşuma gidiyordu. Müzik dinlerken aynı zamanda şarkı sözlerini de şarkıyla beraber takip ediyordum. Bu şekilde hem dinleme hem de okuma, yani veri girişini sağlamış bulunmaktaydım. Bu bana mümkün olduğu kadar natürel bir dil öğrenmeme katkı sağladı. Çünkü şarkılarda olan meseleler, kullanılan kelimeler o anki global koşullar olabilir, o anki trendlerle alakalı olabilir ya da o zamanki ruh halinize çok uygun olabilir. Bundan dolayı sizin için çok çok daha kalıcı olacağını düşünüyorum. En azından benim için öyleydi. Çünkü müzik sadece ses ve sözcükten ziyade daha çok duygusal, insanların duygularını harekete geçiren bir öğe. Bundan dolayı öğrendiğiniz kelimeler, öğrendiğiniz ritimlerle beraber aklınıza daha rahat gelebilir diye düşünüyorum. En azından benim için bu şekilde. Birçok farklı Birçok şarkıdan birçok farklı kelime öğrendim. Çok farklı kelimeler öğrenebilirsiniz. Çok farklı kullanımlar öğrenebilirsiniz. Bunun yanı sıra ben haber okumayı da çok seviyordum. Yıl 2012 yılında ben hazırlıkta okurken ilk yaptığım şey BBC'nin ve Voice of America'nın aplikasyonlarını indirmekti. Akıllı telefonum sonradan oldu. O zaman akıllı telefonum yoktu. Bilgisayardan olsun ya da akıllı olmayan telefonlarda da girebildiğimiz internet üzerinden mutlaka haber okumaya çalışıyordum. Benim ilgimi çeken konular hakkında haber okumaya çalışıyordum. Çünkü dil öğrenmek insanın daha çok ilgisini çekecek bir noktada olursa daha verimli olacağını düşünüyorum. Benimle ilgili olan, benim dikkatimi çeken şeyleri daha çok okuyordum. Dikkatimi çekmeyen şeyleri sadece göz ardı ediyordum. Bunun yanı sıra dinlemeye tekrar geldiğimiz zaman radyo, aynı şekilde BBC Radyo. Bu benim için çok çok önemli olmuştu. Hem o zamanlar bu kadar çok teknoloji gelişmediği için, veri bandı çok geniş olmadığı için görüntüden ziyade radyo dinlemek benim için daha elverişliydi o zamanlar. BBC Radyo olsun ya da değişik haber kanallarının radyosu olsun. Şu an Spotify'da ve diğer farklı kanallarda çok farklı podcastlar var. Onlar olsun ya da tamamen farklı istediğiniz, ilginizi çeken bir konuyla ilgili bir konuşma olsun. Bunları dinleyebilirsiniz. Hepsini anlamak zorunda değilsiniz. Önemli olan kısım en başlangıçta bu dinlediğiniz öğeden daha çok ne çıkartacağınızdan ziyade nasıl zevk alacağınız, orada öğrenebileceğiniz ya da farkına varacağınız bir iki farklı konu sizin için çok önemli olduğunu fark ettiğiniz zaman sizin için dinleme konusu, dinleme öğesi oldukça zevkli gelmeye başlayacak. Ben kendi yapımdan söyleyeyim. Çok çünkü bir öğretmen değilim. Bu sebepten dolayı genelleme yapamayacağım. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak bu tavsiyeleri veriyorum. Kendinizle ilgili olan bir nokta olduğu zaman her zaman daha çok dikkatinizi veriyorsunuz. Buradan önemli olan o dinlediğiniz öğeden mümkün olduğu kadar kendinize pay çıkartabilmeniz ya da anlayabilmeniz. Hepsini anlamak zorunda değilsiniz.
Radyo dedik, müzik dedik, televizyon dedik, BBC veya diğer farklı televizyon kanalları, artık hoşunuza ne gidiyorsa, ben BBC'yi çok seviyordum. Film izleme konusu bana çok sorulan sorulardan birisiydi arkadaşlarımın arasında, İngilizce öğrenmeye çalışan kişilerin arasında. Ben kişisel olarak film izlemeyi çok sevmiyorum. Bu yüzden dolayı çok film izlemediğimden dolayı filmle öğrendiğimi söyleyemeyeceğim. Ancak film olsun, YouTube olsun ya da farklı video mecraları olsun, bunları izlemeye seven kişilerseniz eğer, film izlemek de sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Film izlerken ancak benim önerebileceğim nokta şu olurdu. İzleyeceğiniz filmi altyazı eğer ekleyecekseniz genellikle filmden ziyade dili ne olursa olsun altyazıyı takip etmeye daha çok meyilli oluyor insanlar. Dikkati daha çok altyazıya geçiyor. O yüzden Türkçe altyazı yerine, çünkü film İngilizce konuşsa dahil altyazılara daha çok dikkat edeceğiniz için Türkçe altyazı yerine İngilizce altyazı eklerseniz filminize, orada dinlediğiniz seslerle okuduğunuz yazıyı eşleştirip daha çok kalıcı hale getirebilirsiniz. Orada daha fazla kelime öğrenebilirsiniz. En azından nasıl bir cümle yapısı olduğunu fark edebilirsiniz. Ya da konuyu daha rahat anlayabilirsiniz. Bazı noktalarda kelimeler, cümleler uzun gelebilir ya da hızlı gelebilir, karmaşık gelebilir. Önünüzde bir yazı olduğu zaman bu sizin için daha anlaşılması kolay hale getirilecektir. Benim verebileceğim tavsiye bu konuda. Okuma kısmı ise tekrar haberden bahsettik. Bunun yanı sıra sadece haber okumuyordum ben. Kısa hikayeler de okuyordum, bloglar da okuyordum. Ben finansı seven birisiyim, finansla ilgili birisiyim. Parayı çok seven bir insanım. Bundan dolayı o gündemdeki finansal olayları takip etmeyi de çok seviyordum. Her zaman üniversiteye başlamadan önce de takip ederdim finansı. Bloomberg ve CNBC vardı o zamanlar. Bu iki kanalı oldukça takip eder, severek takip ediyordum çünkü finansı sevdiğim için, ama başka birisi finans yerine başka bir konuda daha çok ilgili olabilir. Bu size artık kalmış bir şey. İlginizi çeken konuyla ilgili blog, yazı, hikaye, ondan sonra paragraf, essay okuyabilirsiniz. Bunlar sizin için oldukça önemlidir. Tekrar söylüyorum, bir parçayı okuduğunuz zaman eğer öğrenme sürecinde devam ediyorsanız bütün parçayı anlamak zorunda değilsiniz. Çünkü Yazıyı yazan kişinin İngilizce seviyesi çok yüksek ya da okuduğunuz yazının akademik konuda olması ya da farklı bir konuda olması sizin bilmediğiniz kelime sayısının fazla çıkmasına sebep olabilir. Bu her cümlede en az 4-5 tane kelime bulduğunuz zaman bir sayfa yazıyı bitirmek sizin için işkence haline gelebilir. Bunun yerine bütün cümlelerdeki kelimeleri bulmak yerine konuyu okuduktan sonra anlayabildiğinizi anlayınız. Sizin ilginizi çeken ya da kulağa hoş gelen maybe belki ya da sizin günlük hayatta çok daha fazla kullanabileceğinizi düşündüğünüz kelimeler varsa paragrafta ama bilmediğiniz, ilginizi çeken, yani bu cümle içerisinde mesela 10 harf, 10 kelime var cümle içerisinde. Sadece 2 tanesini bilmiyorsunuz. Bakınız. Ama bir cümle içerisinde full paragraf ya da tamamen anlamadıysanız daha farklı bir yazı okuyabilirsiniz. Ya da hepsini çevirebilirsiniz. Bütün kelimeleri de bulabilirsiniz. Bu size tercih, sizin tercihiniz size kalmış bir şey. Ancak mümkün olduğu kadar sizin için eğlenceli, zevkli hale getirin yapacağınız aktiviteyi. Çünkü bütün kelimeleri bulmak, onu sağa sola yazmak oldukça sıkıcı olabilir. Benim tavsiyem bu. Kitap konusuna gelirsek çeşitli kitaplar var. İngilizce öğrenme sürecinde seviye seviye yazılmış hikaye kitapları var. Ben de zamanında bu kitapları okudum. Farklı kaynaklarda, kütüphanelerde bulmanız da mümkün. Bu kitapları da okuyabilirsiniz eğer ilginizi çekiyorsa. Bunun yanı sıra normal Türkçe'de okuduğunuz kitapların basitleştirilmiş halinde İngilizcesi varsa okursanız konunun nasıl olduğunu, ne olduğunu önceden bildiğinizden dolayı kitabın akışını daha rahat anlayabilirsiniz. Oradaki kelimeleri cümlenin içerisinde çıkartmanız daha mümkün olabilir. Benim okuma hakkında olan şu anki fikrim bu şekilde. Eğer sizin de farklı yöntemleriniz ve farklı fikirleriniz varsa lütfen yorumlara yazınız. Çok memnun oluruz bunları paylaşırsanız bizimle beraber. Şimdi iki input'u konuştuk. İki output'u konuşmak istiyorum. İki çıktıyı konuşmak istiyorum. Konuşma ve yazma.
Benim etrafımda gördüğüm kadarıyla insanlar sadece çıktı olarak konuşmayı daha çok önem veriyorlar. Bu sadece konuşma değil, yazının da önemli olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü ben daha farklı bir yöntem izledim. İlk konuşmaya çalışmaktan ziyade yazı yazmaya daha çok önem verdim. Çünkü şunu fark ettim İngilizce öğrenirken yazdığınız şeyi konuşmanız daha çok büyük olası. Yazdığınız şeyler daha kalıcı olabiliyor. Çünkü bir cümle yazarken oldukça fazla şekilde efor sarf ediyorsunuz. Doğru kelimeleri bulmanız gerekebiliyor. Doğru gramer yapısını bulmanız gerekebiliyor. Doğru bir senkronizasyon yakalamanız gerekiyor. Doğru bir konteks yakalamanız lazım. Yani tüm konuyu doğru bir bağlamda anlatmaya çalışmanız gerekiyor. Doğru ekler kullanmanız gerekiyor. Ve bunları yapmak için çok fazla efor sarf edebiliyorsunuz ilk aşamada. Ancak konuşurken sizin bu kadar fazla vaktiniz olmayabilir. Birisiyle konuşurken o kişinin yeterince vakti olmadığını düşünebilirsiniz. Konuşma işi yazmaktan çok çok daha hızlı bir aktivite. Bu yüzden o pratikliği kazanmadan önce ben yazı yazmayı daha çok tercih ettim. Üniversitelerimizin bazı bölümleri oluyor. Özellikle hazırlık departmanlarında ben bunlardan çok faydalandım. Bu departmanlar nasıl departmanlar? Bu departmanlar haftalık olarak randevu alıp hafta içerisinde belli bir konu hakkında bir sayfalık yazı yazarak danışman hocanıza veya o akademideki olan hocanıza göstererek yazım hatalarınızı bulmanızı sağlayan gruplardı. Ben bunun faydasını şu şekilde gördüm. Çünkü birisi bir şeyi yazarken ne yazmak istediğiyle ne yazdığı bazen olmayabiliyor. Yeterli kelime bilginiz olmayabiliyor. Yeterli gramer yapısını oluşturamayabiliyorsunuz. Ben de öyleydim. Ama mümkün olduğu kadar yazmaya çalıştım. Kontrole gittiğim zaman yazılarımı, bu yazılarımda hocanın anlamsız bulduğu noktaları işaretleyerek bana verdi. Ben de o işaretlenen altı çizilen kırmızılı olan kırmızı altı çizili noktaları göstererek ne anlatmaya çalıştığımı söyledim.
Ve o anlatmaya çalıştığım şeyin nasıl yazıldığını bana hocam öğretti. Bu şekilde hem kendi dilime uygun, kendi natürel konuşmama uygun, yazmama uygun bir şekilde dili öğrenmiş oldum. Bu daha kalıcı oldu. Çünkü başka birisinin kullandığı cümle yapısını siz kullanmayabilirsiniz. Farklı bir kelime yapısı kullanabilirsiniz. Farklı bir cümle yapısı kullanabilirsiniz. Ve bu kalıcı olmayabilir sizde. Ancak kendinizin konuşmasına yakın, kendi dilinize daha yakın, kendi tarzınıza daha yakın bir şekilde yazarsanız sizin için o daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Neler yazabilirsiniz? Belli bir konu hakkında paragraf yazabilirsiniz, hikaye yazabilirsiniz, günlük yazabilirsiniz ya da aklınızdan geçen bir şeyi o an nasıl söyleyeceğinizi yazmaya çalışabilirsiniz. Çünkü insan aklı gün içerisinde çok konuşması dahil aklın içinde bir sürü şey geçebilir. Bunları o an içinde anlık durup ben bunu nasıl söyleyebilirdim deyip yazıya aktarabilirsiniz. Bu en son nokta, konuşacağım nokta ise konuşma. Farklı çeşitlerde konuşma yapabilirsiniz. Ama öncelikle benim tavsiye edeceğim şey, benim de yaptığım gibi yazmaya öncelik verin. Çünkü yazdığınız şeyleri konuşmanız daha kolay olabilir. Yazacağınız şeyler günlük olaylarla ilgili olursa eğer yazmanız da konuşmanız da o yazılarınıza bağlı olarak gelişecektir. Bir arkadaş bulabilirsiniz konuşacak. Yabancı veya yerli. Eğer inatçı birisi ise size vereceğiniz Türkçe cevaplara İngilizce cevap verebilir. Ya da Türkçe bilmeyen bir arkadaş bulabilirsiniz. O kişiyle konuşmanız daha kolay gelebilir size. Çünkü Türkçe bir alternatifiniz yok artık. İngilizce konuşmak zorundasınız. Biraz daha zorlayabilir. Kendi kendinize konuşabilirsiniz. Bu bazı insanlar tarafından farklı algılansa bile odanızda veya kendi kendinize kaldığınız zaman kendi kendinize İngilizce konuşmaya çalışabilirsiniz. Konuştuğunuzun doğruluğunu teyit etmek istiyorsanız ki ben konuştuğumdan eminim ama doğru söyledim mi bilmiyorum diyorsanız konuştuklarınızı kaydedebilirsiniz. Bu kayıtlarınızı dinleyerek ya da İngilizce konusunda daha kendisine güvenen ya da bilgisine güvendiğiniz birisine göstererek onay alabilirsiniz ya da doğrulamasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde hem kendinizin yaptığı ama farkında olmadığınız hataları ortaya çıkarmış olursunuz. Ve çoğu kişinin atladığı ama benim çok yine eğlenceli bulduğum bir yöntem karaoke. Müziği sevdiğim için karaoke'yi de çok seviyorum. Karaoke'deki olay belli bir ritim var biliyorsunuz. Şarkı sözleri var ama kimse şarkıyı söylemiyor. Sizin söylemeniz bekleniyor. Bu şekilde hem cümle kullanımınız, hem hızınız, hem bir ritme uymanız, hem telaffuzunuz gelişebilir.
Bu input ve output'ları konuştuktan sonraki kısımda gramer ve telaffuza geleceğim. Ondan sonra artık aklımda daha fazla bir şey yok ve videoyu kapatacağım. Gramer konusunu şöyle söyleyebilirim. Gramer önemli bir nokta. Özellikle yazımda çok önemli bir nokta. Yazımda önemli olduğu için konuşmanıza da yansıyacaktır. Okuduklarınızı anlamanızda da yardımcı olabilecektir. Ancak gramer çalışmak her zaman diğerlerine göre daha kolay olduğu için, çünkü önünüzde bir kitap var, belli bir direktif var ve o direktifi takip ettiğiniz zaman gramer konularını tamamlayabiliyorsunuz. Bundan dolayı daha kolay bir yol haritası var. Bundan dolayı insanların çoğu gramer çalışmayı daha çok seviyorlar. Sevmeseler dahi daha çok tercih ediyorlar. Ancak gramer önemli olması kadarıyla başlangıç seviyesi için kritik bir durum değil. Kelimeleri bir araya getirdiğiniz zaman bile bir şeyler anlatmaya çalıştığınızda karşı tarafın anlaması mümkün olacaktır. Ancak çok iyi bir gramer bilgisiyle yetersiz bir kelime hazneniz olduğu zaman karşıdaki kişi sizin ne dediğinizi anlayamayabilir. Doğru cümleyi transfer edemeyebilirsiniz. Bu yüzden gramer önemli. Ancak ilk yapacağınız şey gramer çalışmak değil bana göre. Kelimeye daha çok önem verin ve diğer iki input, iki output'u da önem vermenizi ben açıkçası tavsiye ediyorum. Gramer ve telaffuz. Ben telaffuza oldukça soğuk bakan birisiyim. Benim de telaffuzum çok kötü. Ancak bazı kişiler telaffuza cümlenin anlatmak istediğinden daha çok önem veriyor. Bir şeyin nasıl söylendiğinden daha ziyade dil öğrenirken başlangıç seviyesinde ne söylediğiniz daha önemlidir. Çünkü karşınızdaki kişi büyük ihtimalle sizin İngilizce yeni öğreneceğinizi, yeni öğrendiğinizi ya da öğrenme sürecinde olduğunu anlayacaktır. Bu yüzden kimse size telaffuzunuz çok kötü, çok çok kötü diye cevap vermemezlik yapmaz ya da sizi kınayamaz. Bunun yerine cümlenin nasıl söylenileceğinden daha önemli olan cümlede ne söylemeye çalıştığınız bir numaralı konunuz olmalı diye düşünüyorum. Telaffuz önemsiz değil demek. Telaffuz önemli ancak çok kritik bir nokta değil. Öğrenme sürecinde ilk dikkat etmeniz gereken nokta değil bana göre. Ancak şöyle bir küçük nokta daha var telaffuzla ilgili. Bir kelimenin telaffuzunu yaparken farklı bir kelime söylerseniz o zaman işler daha karmaşık hale gelebilir. O Önemli olan kelimenin doğru telaffuz edilmesi. Telaffuzun edilme yöntemi değil. Hangi telaffuz yöntemi ile kelimeyi söylediğinizden ziyade kelimeyi doğru söylemeniz daha önemli. British aksanı, İngiliz aksanı, Amerikan aksanı, Avustralya aksanı ya da Singapur aksanı sizin için çok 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 kritik bir durumda olmayacak öğrenme sürecinde. O yüzden aksanınızdan ziyade sizin ne anlatmaya çalıştığınız daha önemli. Cümleleri doğru şekilde kurup söylemek istediğiniz kelimeleri doğru şekilde telaffuz ederseniz, telaffuzun yönteminden bağımsız olarak sizin iyi bir iletişim kurabileceğiniz aşikardır. Aklıma gelen şu an bunlar. Eğer sizin de sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazınız. Ve kanalımıza üye olursanız da çok memnun oluruz. Videodan eğer memnun kaldıysanız arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın. Beğenin. Kanalımıza da üye olunuz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için bizi çok teşekkür ederim. İyi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.